Selamlar, yeni video hoş geldiniz, ben Emir ve arkadaşlar gördüğünüz üzere Brookhaven'a yumurta avı güncellemesi Egg Hunt, Easter Egg Hunt güncellemesi sonunda geldi. Ve bu videoda arkadaşlar bu güncellemeyi hep birlikte inceleyeceğiz. Bakalım güncellemeye neler gelmiş. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere zaten her tarafı balonlar, böyle şeyler, böyle böyle şeyler süslemiş. Şimdi oyuna yeni arabalar eklendi, harita gördüğünüz üzere değişti, farklı bir şeyler var. Burada gördüğünüz gibi böyle bir logo var. Bu logonun olayını sizlere anlatacağım. Bu ne demek, bunu anlatacağım sizlere. Onun dışında şurada bir şey var gördüğünüz gibi, şurada helikopterimiz değişmiş. Bunların hepsine bakacağız, inceleyeceğiz hep birlikte. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar her tarafta olan şu logodan bahsedeyim. Bakın burada bir tane var, sonra karşıya gittiğimizde burada bir tane var. Ondan sonra burada bir tane var. Bakın burada balonlar var, burada buraya gösteriyor. Arkadaşlar bu arada bu videoda yine Robux çekilişim var. Roblox yumurta avına özel arkadaşlar. Bu videoda sizlere dört yüz Robux hediye edeceğim birkaç kişiye. Çekilişe katılmak için kanala abone olun, videoyu beğenin, bildirimleri açın ve yorumları Roblox yazın. Bu kadar basit, bu kadar kolay ve videoya devam. Şimdi arkadaşlar burada yazan şeyi e, sizlere çeviriyorum. Roblox Egg Hunt'ını bitirmek için Roblox'taki bütün yirmi yumurtayı toplamanız gerekiyor. Bütün yumurtalar kırmızı alanın içerisinde ve binalarda değil. Bol şans yazmışlar arkadaşlar bu şekilde. Şimdi kırmızı alan dediği şey ne arkadaşlar? Bakalım şöyle etrafta kırmızı bir alan var mı? Kırmızı alan, kırmızı alan. Yani kırmızı bir alan e, yani göremiyorum. Kırmızı alanın içerisinde demiş ama belki e, oyuna başladığımızda arkadaşlar kırmızı alan açılır. Şimdi arkadaşlar oyun derken bahsettiğim şeyi söyleyeyim. Gördüğünüz gibi burada e, şöyle bir yer var. Gördüğünüz gibi Brookhaven iki bin yirmi dört Easter Egg Hunt. Gördüğünüz gibi bize dört tane araba veriyor. Şimdi kolay, zor, orta ve çok daha zor modlar var arkadaşlar burada. Şimdi bu modları yapınca bize arabalar veriyor. Gördüğünüz gibi kolay yapınca bize bunu veriyor, orta yapınca bunu veriyor, zoru yapınca bunu veriyor ve en zor yapınca bunu veriyor. Şimdi bunların üçü de aynı gibi gözüküyor olabilir ama arkadaşlar bunların hepsinin boyutu farklı. Yani şu aşırı büyük bir şey büyük ihtimal. Şimdi burada yazıyor ki kolay ve zor mod yumurtaları, bir dakika şöyle göstereyim. Kolay ve zor mod yumurtaları şehrin e, şehirde ve binalarda değil demişler. Pardon, kolay ve orta mod yumurtaları şehrin herhangi bir yerinde ve binaların içinde değil. Zor mod yumurtaları şehrin herhangi bir yerinde ama merdivene ihtiyacınız olacak. Çok zor mod yumurtaları merdivene ihtiyacınız olacak, uyku tulumuna ihtiyacınız olacak ve yumurtalar her yerde olabilir. Suyun altında yumurta yok demişler. Şimdi aynen anladık. Şimdi arkadaşlar kolay modu yapmak istiyorsanız şehrin her yerine bakacaksınız. Zaten buralarda bir yerde çıkacak, tamam mı? Çok kolay olacak. Ondan sonra orta modu yapmak istiyorsanız yine şehrin herhangi yerlerine bakıyorsunuz ama daha geniş şuralara falan filan bakıyorsunuz. Zor modu yapmak istiyorsunuz arkadaşlar, yine şehrin her yerine bakıyorsunuz. Binaların içine bakmıyorsunuz ama merdiven kullanıyorsunuz arkadaşlar. Sa- sallıyorum merdivende şuraya çıkmanız gerekebilir. İşte buraya çıkmanız gerekebilir, anladınız mı? Ama extreme yani çok zor mod yumurtalarını bulmak için ise arkadaşlar haritanın her yerine her yerine bakıyorsunuz. Yani duvarın içine bile saklanmış olabilir. Bu fiskenin içine bile saklanmış olabilir. Her yerde olabilir. Böyle gizli gizli yerlere saklanmış olabilir. Şimdi şu The Hunt şeyinin olayını anlatayım sizlere arkadaşlar. Bakın şu anda Roblox ana sayfasındayız. Gördüğünüz gibi buradaki oyunlara baktığımızda hepsinde böyle The Hunt, The Hunt, The Hunt, The Hunt, The Hunt. Hepsinde bu yazıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Hepsinde böyle mavi mavi bunu koymuşlar. Bakın Brookhaven burada. Brookhaven'da da gördüğünüz gibi aynı şekilde The Hunt yazıyor. Burada bir oyun var mesela. Bunda da The Hunt yazıyor. The Hunt, The Hunt. Hepsine aynı şeyi yazmışlar. Ne bu arkadaşlar? Bunun olayı ne? Arkadaşlar şu anda bu e, direkt Brookhaven'da değil Roblox'ta The Hunt diye bir olay var. Gördüğünüz gibi şöyle bir oyun. The Hunt da arkadaşlar şu e, Roblox'ta şu an genel olarak Brookhaven'a gelen güncelleme var ya, şu anda yumurta toplama güncellemesi var ya, Roblox'ta bütün oyunlarda bu olay var. Yani neredeyse bütün oyunlarda, popüler oyunların hepsinde bu olay var. Haberiniz olsun. Yani bu The Hunt denilen şey de bu. Roblox'un düzenlediği bir etkinlik bu arkadaşlar. Ve bütün oyunlara geldi. Brookhaven'a zaten her sene geliyordu. Bu sene de yine bu şekilde geldi. Şimdi arkadaşlar hemen bir etrafa bakalım diyeceğim. İlk önce şu kolay modu bir yapmak istiyorum. Kolay mod ne kadar kolay bakalım şimdi. Kolay modu açtık arkadaşlar. Gerçekten kolay gibi duruyor. Çünkü şurada bir tane var, tamam mı? Bunu aldım. Sonra bunu aldım. iki oldu. Şu an on tane toplamamız lazım. Şöyle üç. Sonrasında şöyle dört arkadaşlar. Sonra şöyle beş oldu. Başka şöyle altı arkadaşlar. Şöyle yedi. Şöyle sekiz yaptık. Şöyle dokuz yaptık. Sonuncu nerede arkadaşlar? Ben niye göremiyorum? Kör müyüm ben? Heh, burada, tamamdır. Son, onuncu da burada. Şimdi gördüğünüz gibi kolay mod gerçekten çok kolay. Bize de verdi. Tavşanlı bir araba verdi. Bu arada burada yeni arabalar da var. Gördüğünüz gibi bunlara da bakacağız. Şimdi tavşanlı arabamıza bakalım. Oo, bir şey diyeceğim. Her sene arkadaşlar Brookhaven'e benzer ara- arabalar geliyordu ve bu sene çok çok farklı güzel bir araba gelmiş. Bu ne? Abi çok tatlı lan, bu ne? Bu ne güzel bir araba. Oğlum bir şey değil mi? Kolay moda göre çok iyi bir araba arkadaşlar bu. Bir şey diyeyim mi? Bunları kesin yapın ya. Dur dur şöyle hızlı bir fullleyelim. Hatta fulllemeyelim. Çok hızlı oluyor o zaman arkadaşlar. Şöyle yüz yapalım. Sonra driftini fullleyelim arkadaşlar bunu. Heh, tamam. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Tavşanlı araba. Abi çok güzelmiş. Rengini değiştirelim bakalım. Gördüğünüz gibi mavi oldu mesela şu an. Abi çok güzel ya. Şöyle pembe yapalım arkadaşlar. Tavşan rengi olsun. Şöyle pembe olsun. Aynen bakın çok güzel abi. Aşırı güzel. Bakın Brookhaven kulakları olan tavşan arabası getirmiş. Ve alması gerçekten çok basit. Gördüğünüz gibi on saniye sürmedi yani yapmam. Aşırı güzel olmuş. Çok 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 sevdim bunu. Onun dışında orta modda yapabiliriz ama bu videoda yapalım mı bilmiyorum yani. Birazcık uğraşmamız gerekebilir. Yani kolay, yine de kolay. Arabayı çok sevdim. Şimdi bir de arkadaşlar şöyle bir araba eklenmiş. Bu araba, aa bu ne? He bir dakika. Bakın böyle bir araba var gördüğünüz üzere. Bu arabayı almak için bunların dördünü de almanız gerekiyor. Yani bu arabanın çok sağlam bir şey olması lazım. Çünkü dördünü de almanız lazım arkadaşlar. Bunları çağırabiliyor muyum denemelik acaba? Yok, çağıramıyorum arkadaşlar. Bitirmemiz lazım. Birkaç sene önce Brookhaven'a yine bu etkinlikten gelmişti arkadaşlar. Onu da çağırabiliyorduk istediğimiz gibi. Ama bunda öyle bir hata yapmamışlar arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle gidelim. Ee, şu yukarıda bir tane yumurta şeyimiz var. Bizim aracımız var. Bundan önce de önceki senelerde de bundan geliyordu ve gördüğünüz gibi yine gelmiş. dört kişilik bir uçak arkadaşlar. Helikopter daha doğrusu. Bu helikopter arkadaşlar böyle her sene arkadaşlar yumurtaya dönüştürüyorlar ve yumurta helikopter oluyor gördüğünüz gibi. dört kişi bununla takılabiliyorsunuz ve bence bu çok güzel bir olay. Çünkü hani helikopter normalde tek kişilik, iki kişilik falan. Böyle yumurta yapıyorlar. Uçan bir yumurta oluyorsunuz ve bununla takılmak çok çok eğlenceli gerçekten. Bilmiyorum arkadaşlar, ben böyle farklılıkları seviyorum. Yani keşke bu yumurta hep oyunda kalsa ama işte o zaman helikopter gidecek diyebilirsiniz. O zaman farklı bir yere eklesinler. Şuraya yumurta eklesinler. Helikopter de orada kalsın yani. İlla oraya mı eklemek zorundalar sanki? Güzel ya arkadaşlar, bilmiyorum, ben seviyorum. Yani böyle Brookhaven'a değişik şeyler gelmesini seviyorum.
Baksanız yumurtayla uçuyorum yani, daha garip ne olabilir abicim. <laughs> Şimdi şeyi merak ediyorum. Yeni bir ev eklenmiş mi onu merak ediyorum. Şöyle helikopterimizi ve yumurtamızı indirelim. Hoppa, düştük, tamam. Yumurtamız burada kalsın, bakalım yeni bir evimiz var mı arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş iniyorum bakalım. Yeni bir ev lütfen olsun. Lütfen lütfen lütfen. Hadi bakalım arkadaşlar. Ve şu an görünüşte yok gibi. Bakıyorum ve yeni ev yok abi. Abi en son bakın bunu getirmişlerdi. Hala aynı. Allah, yumurtam da gitti. Hala aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala laboratuvar evi. Yeni bir ev yok. Yani üzdü. Gerçekten üzdü. Brookhaven yakışmadı brookhaven. Üzdü, çok üzdü ya. Maalesef arkadaşlar, maalesef. Keşke getirselermiş ama getirmemişler. O zaman arkadaşlar başka ne var? Şöyle çantaya bakalım. Yeni bir e, eşyamız var mı? Bakalım hemen yeni bir eşya. Yani bu güncelleme umarım buradan ibaret değildir. Yoksa kötü bir güncelleme olacak bu. Evet, çantamızda da hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani araba da yok, çanta da yok. Araba yok derken dört tane var tabii ki de. Pardon, beş tane var şunlarla birlikte. Şöyle dört, şununla birlikte beş. Ama yine de bedava araba ekleseydiniz ya böyle direkt alınan. Neyse o zaman arkadaşlar orta modu deneyelim hemen şöyle. Orta modu yapmaya başlayalım. Şimdi orta modun yumurtaları nerede arkadaşlar, nerede? Şimdi şuradan bir tane aldık, başladık arkadaşlar. Ve de başka da görmüyorum şu anda yani. Arkadaşlar şu anda bana kör diyor olabilirsiniz ama tamam, orada bir tane gördüm, burada bir tane gördüm. Yani birazcık zorlaşıyor tabii ki. Orta mod biraz daha zor. Şu anda on beş tane toplamamız, toplamamız lazım. üç oldu değil mi? üç oldu aynen. Şöyle dört desinler arkadaşlar. dört, tamam mı? Şurada da bir tane gördüm. beş, onu alacağım. Şurada da var. altı. Şöyle beş arkadaşlar, tamam mı? Bunu aldık sonra. Şöyle altı yaptık arkadaşlar. Tamam, buradan dönelim. Karşıda da birkaç tane var. Onları da alalım. Şöyle hop sana yedi. Ondan sonra burada bir tane var. Buradan sekiz olacak. Şurada bir tane gördüm. sekiz oldu. Ondan sonra al sana dokuz abicim. Şurada bir tane var. Hemen ona gidelim arkadaşlar. Öyle on olacak. Bakalım başka var mı bu taraflarda? on oldu. Şurada önünde falan var mı arkadaşlar? Bura binanın önünde falan. Şurada bir tane var. on bir olacak. Yani bakın çok kolay değil arkadaşlar. Pardon, çok zor değil. Yani yürüdüğüm her yerde bir tane çıkıyor arkadaşlar. on iki oldu. Yani sadece yürüyorum şu anda ama zor mod falan biraz daha zor maalesef. Hani zor modu hadi kendiniz yaparsınız belki ama yani extreme modu, yani çok zor modu kendiniz yapmanız çok zor. Onun videosunu çekeyim mi çekmeyeyim mi yorumlara yazın. Bu arada bakın bir tane burada var, bir tane burada var. Bitti yani. Bu kadar basit, çok kolaydı gerçekten. Bakın burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti. Arabamızı açtık. Şimdi en küçük boyutlu arabayı açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tane var. En küçüğü bu. Bu gördüğünüz üzere normal boyutlarda bir araba. Şimdi bakalım. Şöyle burada bir kişi oturabiliyor. Sonra burada başka oturabiliyor mu? iki kişi oturabiliyor. Başka buralarda oturabilen var mı? Yok. Araba iki kişilik gördüğünüz gibi. Ama diğer arabalar böyle on kişilik falan olacak ve bu araba böyle sanki gelecekten fırlamış bir araba gibi duruyor gördüğünüz gibi. Böyle şey gibi, hani gelecek arabası gibi gerçekten çok güzel duruyor ve arabamız şu anda çok hızlı. Hızlı bastığımız için. Yeşil renkli bir araba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok çok güzel. Aşırı güzel. Yani bedava bir araba yapmanız bir dakikanızı iki dakikanızı almıyor. Ben bilmiyorum, bu arabadan bayağı memnun kaldım yani. Brookhaven'ın böyle bir arabayı bedava vermesi çok iyi. Şöyle rengini değiştirelim, kırmızı yapalım. Kırmızı olmadı, pembe oldu bu. Yine pembe oldu abicim. Pembe gibi duruyor. Niye pembe gibi duruyor? Kapalı kırmızı mı yapayım abi? Oha, bir dakika, mavi oldu şimdi. Arkadaşlar kırmızı yapamıyorum gördüğünüz gibi. Böyle rengi birazcık kayıyor arabanın. Mavi yapınca güzel oluyormuş ama. Bu şekilde bir araba. Bunu da hemen birazcık modifiye edelim bakalım. Şöyle e, tekerlerini değiştirelim, tamam mı? Yeni tekerler gelmişti bizim arkadaşlar Brookhaven'ın geçen güncellemede. Hemen onlara bakalım. Mavi bir tane tekerlek vardı. Onu takmak istiyorum. Çünkü mavi çok yakıştı bu araba gerçekten. Şöyle bakalım. Pembe, mor ve mavi. Tamamdır.
Şöyle süspansiyonunu artırmak istiyorum. Artıyor mu? Artmıyor. Artıyor gibi duruyor ama artmıyor. Hızını da fullleyelim arkadaşlar şöyle. Turbomuzu da takalım tabii ki. Bakalım arkadaşlar, şu anda arabamız gördüğünüz gibi full modifiyeli. Çok daha farklı bir araba. Abi şu tavşan arabası da çok güzel bu arada. Ben çok sevdim onu ya. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar, çok güzel. Harbiden güzel, gördüğünüz gibi araba fena gidiyor. Müthiş bir şey. Tabii ki hızı fullleyince bu kadar iyi oluyor. Ama ben arabanın görünüşünden bahsediyorum. Arabanın görünüşü de çok iyi arkadaşlar. Hatta bakın şöyle bir şey yapalım. Şuradan ateş yakalım arkadaşlar. Bunları da yakalım. Duman muman çıksın arabadan. Bakalım ateşli ne kadar güzel gidecek arkadaşlar. Şöyle hop, gördüğünüz üzere arabamız şu anda yana yana gidiyor. Of şuna bak abi, çok güzel. Aşırı iyi, aşırı iyi. Yani güzel arkadaşlar. Bedava bir arabaya göre çok iyi. Tavşan arabasını da aynı şekilde çok beğendim bu arada arkadaşlar. O arabayı da çok çok beğendim. Bu biraz daha alması biraz daha zor olduğu için özellikle bunun üzerinde durdum. Ama bence tavşan arabası da çok özel. Çünkü arkadaşlar yani bu arabaların, şu arabaların üçü, bakın şunların üçü hepsi birbirine benziyor. Sadece bu daha büyük, bu daha büyük falan filan. Ama tavşan arabası direkt kendine özel bir araba. Şu arabayı da almak istiyorum açıkçası. Merak ettim nasıl bir şey olduğunu. Bro e, şeyi Egg Hunt'ı bitirmemiz gerekiyor bunu almak için. Abi zor modun şeyleri, yumurtaları nasıl çıkıyor acaba ya arkadaşlar? Mesela şöyle birazcık şu kameraya geçip bakalım. Mesela gördüğünüz gibi bir tanesi burada, bakın havaya koymuşlar. Ondan sonra bakalım böyle gözüme çarpan başka bir tane var mı? Tabii ki siz izlerken sizin gözünüze çarpan vardır ama böyle kendim oynarken görmek çok zor oluyor. Mesela şu an hiç göremiyorum gerçekten arkadaşlar. Hiçbir şey göremiyorum. Bakın bir tane şurada var gördüğünüz üzere. Bir tane buraya koymuşlar. Yani zor arkadaşlar, anladınız mı? Zor modda gerçekten çok daha zorlaşıyor işler arkadaşlar. Başka nerede var? Mesela şu anda gerçekten göremiyorum. İki tane bulabildim sadece. Bunu yapması mesela çok daha zor olur. Mesela şuradan var, bir dakika yanlış mı gördüm? Aynen bakın içeride var, gördünüz mü? İçeriye koymuşlar. Sonra bir tane şurada var. Bakın dört oldu mesela arkadaşlar. Başka bir tane burada var. Pardon, bir tane şurada var. Bunu göstermiştik. beş oldu. Hani bu şekilde yine arkadaşlar çok zor değil ama zor. Hani zor yani. Birazcık zamanınızı alır. beş tane mesela bulabildik. Kaç tane bulmak lazım? Biz yirmi beş tane arkadaşlar yani, anladınız mı? Mesela buna normalde uzanabiliyor muyuz? Bakalım şöyle merdiven mi lazım illa? Yo, aldım. Yani yirmi beş tane bulmamız lazım arkadaşlar. Bakın bir tane de şurada var. Bir tane de orada var. Yani yedi tane bulduk şu anda. Ayaküstü. Ciddi ciddi aramayarak yedi tane bulduk. Bu şekilde bulunabiliyor ama birazcık zor arkadaşlar. Birazcık zaman harcamak gerekiyor. Bunların videosunu çekerim eğer isterseniz arkadaşlar. O zaman bu videoda bu kadar olsun. Daha fazla böyle video için beğenmeyi unutmuyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz ve bay bay.